Bizlere güç veren çok değerli katılımcılar, değerli meslektaşlarım, öncelikle hepinize şahsım ve Adana Barosu adına hoş geldiniz diyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. Gün birlik, dayanışma ve mücadele günü ve bugün de bizleri yalnız bırakmayan kurumlar aramızda. Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok değerli il başkanı Mehmet Başkanı aramızda. Cumhuriyet Halk Partisi önceki dönem milletvekili İbrahim Özdiş aramızda. Hoş geldiniz. Salı günü planladığımız yürüyüşü gecenin birinde toplanmadan alınan, alınmış gibi gösterilen İl Pandemi Kurulu'nun kararıyla hukuksuz bir şekilde engellenen yürüyüşü burada. Erol abi hoş geldin. Adana Tabip Odası Başkanı Ahmet Başkanım burada. Başkanım hoş geldiniz. O adrese teslim İl Pandemi Kurulu kararını o gece imzalamayan Eczacılar Odası Başkanı Gürsel Başkanım burada. Başkanım hoş geldiniz. KESK dönem sözcüsü aramızda. Hoş geldiniz. Üstadım Başkanım hoş geldiniz. Eğitim Sen Merkez Yürütme Kurulu üyesi Ahmet Başkanım aramızda. Ahmet Başkanım hoş geldiniz. Emekli Sen Başkanı temsilcisi burada. Üstadım hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Mehmet Başkanım burada. Mehmet Bunsuz Başkanım hoş geldiniz siz de. Önceki dönem başkanlarımızdan Aziz Başkanımı görüyorum. Başkanım hoş geldiniz. Aziz Başkanım, Mengücek Başkanım aramızda. Çok kıymetli başkanlarımız hoş geldiniz. Başkanlarımıza bir alkış alalım ama.
Hukukçular Derneğimizin başkanı Muhittin abi aramızda. Muhittin Göndermez. Başkanım hoş geldiniz. Değerli dostlar, söyledik bugün uzun zamandır gündemde olan baroların yapısını bozacak, baroları bölecek, baroları işlevsiz hale getirecek yasa teklifiyle ilgili ülkemizin, meslektaşlarımızın, baromuzun gündemi epeycedir devam ediyor, dolu ve geçtiğimiz hafta salı günü akademik meslek odaları ile birlikte burada Atatürk Parkı'na bir yürüyüş planlamıştık ama ne yazık ki polis devleti anlayışı ve hukuksuzluklar zinciri burada da yüzünü gösterdi ve yürüyüşümüz hukuksuz bir şekilde engellendi. Fakat tavrımızı, tepkimizi ortaya koyma noktasında yine aynı yerde oturma eylemiyle protestomuzu, tepkimizi ortaya koyduk. Devamında Büyük Millet Meclisi'nin Adalet Komisyonu'na gelen yasa tasarısı ile ilgili baro başkanları meclisin önünde komisyona girerek komisyonda bu yasanın getireceği olumsuzlukları anlatmak için meclise girmek, komisyon toplantısına katılmak istedik. Halk egemenliğinin en üst düzey organı Büyük Millet Meclisi'ne baro başkanları giremedi arkadaşlar. Ülkemizin gelmiş olduğu tek adam rejiminin uygulamalarını hep birlikte yaşadık ama bu hukuksuzlukları tarih yazacak ve tarih karanlık sayfalarında kimlerin neler yaptığını, nasıl tavır ortaya koyduğunu da yazacak. Cuma günü planladığımız Ankara'da Türkiye'nin bütün barolarının katılım sağlayacağı Anıttepe mitingi yine hukuksuz bir kararla engellendi. Pandemi süreci, salgın süreci siyasi iktidarın hukuksuzlukları perdeleme adına, hukuksuzlukları yaşama geçirme adına dayandığı bir argüman haline geldi ve bugün de biraz evvel de benzer görüntüyü burada görmüştük.
Bizlerin halk tarafından, yurttaşlarımız tarafından görünür kılınmaması için otobüsler getirildi ve Adana Adliyesi'nin etrafı sanki bir abluka ortamı ile izole edilmeye çalışıldı. Biz bu hukuksuzlukları kabul etmeyeceğiz. Biz bu hukuksuzluklara boyun eğmeyeceğiz. 2010 yılında Hakimler Savcılar Kurulu ile ilgili anayasa değişikliği gündeme geldiğinde de ifade etmiştik, uyarmıştık. Sakıncalarını paylaşmıştık. Ne yazık ki kulak kabartmadılar, dinlemediler ve ülkemiz yargısını FETÖ'nün ellerine teslim edenler bugün aynı bakış açısını FETÖ terör örgütünün yıllardır yaşama geçirmek için mücadele verdiği baroları bölme projesini terörle mücadele ediyoruz adı altında yaşama geçirme ısrarını devam ettiriyor. Tepeden inme, dayatmacı, diktatöryal ve faşizan bir yaklaşımla ülkemizin hukuk sistemi, yargının bağımsızlığı ortadan kaldırıldı. 15 Temmuz öncesi FETÖ'ye teslim edilen yargı bugün Hak Yol, Menzil gibi yine başka cemaatlerin eline verilerek ülkemiz geleceğine ileriki zamanlarda yeni vakaların, yeni olumsuzlukların yaşanmasına zemin hazırlandığını hep birlikte görüyoruz. Barolarda etkin olamayan, barolarda istediğini yapamayan, baroları yandaş hale getiremeyen, eksenine alamayan siyasi iktidar bugün baroları bölerek ve böldüğü unsurlar içerisinde de kendine yakın olabileceğini düşündüğü baroları yanına alarak sanki hukukçular da avukatlar da kendileriyle berabermiş algısı yaratma çabası içerisindeler. Ama bilmiyorlar ki kara cübbeliler, biz avukatlar bu hukuksuzluğa hiçbir zaman boyun eğmeyeceğiz.
Biz buradan Meclis Genel Kurulu'na gelmeden evvel hukukçu milletvekillerinden oluşan Adalet Komisyonu'na görüşmelerin son günü cübbe, düğme, iğne iplik göndererek onurunuz buna müsaade ediyorsa alın bu cübbelerinize bu düğmeleri siz dikin diyerek tepkimizi, tavrımızı ortaya koyarak protestomuzu da bir kez daha ortaya koyduk. Ama bu kavga bitmedi. Tepeden inme ısrar devam ediyor. Meclis Genel Kurulu'na Perşembe günü veya Pazartesi günü gelmesi beklenen yasa tasarısı ile ilgili paralel baro oluşturmaya dönük yasa tasarısıyla ilgili mücadelemiz burada kalmayacak. Yine meclise girerek, girmeye çalışarak tavrımızı ortaya koyacağız ve ülkemizin içerisinden geçtiği korku imparatorluğu dönemine, dayatmacı bakış açısına tavrımızı en üst düzeyde ortaya koymaya devam edeceğiz değerli meslektaşlarım. Bu arada geçmiş dönem baro başkanlarımızdan Avukat Ziya Yergök geldi. Başkanım hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Çukurova İlçe Başkanı Remzi Ümit Atay meslektaşımız. Başkanım hoş geldiniz siz de. Unuttuğum, gözden kaçırdığım isimler varsa şimdiden affınıza sığınıyorum. Bizler dayanışmayı, mücadeleyi ön plana çıkaran, bu uğurda birlikte hareket eden mücadele arkadaşlarıyız. Eminim ki anlayış göstereceklerdir. Geldiğimiz noktada yargıya güvensizliğin %20'lere ulaştığı, büyük ölçüde yurttaşın kapısında, önünde bulunduğumuz kapının üzerinde yazan adliye saraylarının içerisinde adaletin olmadığına inandığı bu dönemde Savunmayı bölecek, savunmayı ayrıştıracak, baroların hukuk devleti, insan hakları, hukukun üstünlüğü kavramına sahip çıkan Soma gibi, Karaman Ermenek çocuk istismarı davası gibi, Aladağ Kız Yurdu yangını davası gibi, yanı başımızda Özgecan Aslan davası gibi, toplumsal Ankara Tren Garı davası gibi toplumsal olaylara, hukuksuzluklara, hak ihlallerine karşı baroların etkisiz hale getirilmesine dönük bu çabaya bugüne kadar teslim olmadığımız gibi bundan sonra da teslim olmayacağız.
Direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Ebru Aytaç yalnız değildir.
Ebru Aytaç yalnız değildir. Ebru Aytaç yalnız değildir.
Değerli dostlar, yapılmak istenen çoklu paralel baro anlayışı, tasarısı anayasanın 135. maddesine açıkça aykırıdır. Ancak siyasi iktidar, Cumhurbaşkanı bile isteye kasten ve sonuçlarını da tüm uyarılara rağmen bilmesine rağmen bu ısrarını sürdürmektedir. Biz uyarılarımızı geçmişte de yaptık, şimdi de yapıyoruz. Yarın bir gün dönüp hiç kimse beni kandırdılar, Allah beni affetsin diyemez bundan sonra. Yargı hesabını soracak. Ülkemizi bu karanlık ortama sürükleyenler hukuk önünde bu yaptıklarının hesaplarını, hesabını bir gün mutlaka verecekler.
Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, Devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Değerli dostlar, söylenecek çok söz var. Ben diğer başkanlarıma da söz vereceğim. O nedenle notlarımı, sözlerimi burada Adnan Yücel'in dörtlüğüyle tamamlamak istiyorum. Saraylar, saltanatlar çöker. Kan susar bir gün, zulüm biter. Menekşeler de açar üstümüzde, leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için direnenler.
Susmadı, susmayacak. Savunma susmadı, susmayacak. Savunma susmadı, susmayacak. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Sevgili arkadaşlarım, son sloganı da ben söyleyeyim. Susmuyoruz, korkmuyoruz, biat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, biat etmiyoruz. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Mikrofon gitti galiba. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi TMMOB İKK Sekreteri Erol Salman. Sözü, mikrofonu ona bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum. Sayın Baro Başkanım, değerli katılımcılar, hepinizi bu haklı davamızda, mücadelemizde şahsım ve TMMOB İl Koordinasyon Kurulu adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Barolarımıza, meslek odalarımıza müdahaleyi reddediyoruz. Salgın, işsizlik, hayat pahalılığı, yoksulluk gibi ciddi toplumsal sorunlarla yüz yüze olduğumuz şu günlerde halkın acil sorunlarına çözüm üretemeyen siyasal iktidar tüm itirazlarımıza rağmen meslek kuruluşları yasasını gündemde tutmaya maalesef ki devam ediyor. Anayasada tanımlanan görevlerini yapabilmek, kamusal sorumluluklarını yerine getirebilmek için özel statülerini ve işleyişlerini korumak zorunda olan meslek kuruluşlarını hükümete bağlı yapılara dönüştürmek ve işlevsizleştirmek için yapılmak istenen bu değişiklikler ülkemizin öncelikleriyle ve çıkarlarıyla uyuşmamaktadır. Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği olarak meslek kuruluşlarımızın varoluş gerekçeleriyle çelişen anayasaya aykırı bu değişiklik girişimlerinin karşısındayız. Birliklerimizin demokratik işleyişinin, kamusal gücünün ve toplumcu duruşunun ortadan kaldırılmasına yönelik her türlü girişime karşı mücadele edeceğimizi bir kez daha yineliyoruz. Bu doğrultuda illerde birden fazla baro kurulması, seçim sisteminin değiştirilmesi, avukatların hak ve yetkilerinin sınırlandırılmasına yönelik yapılmak istenen düzenlemelere karşı baronun mücadelesinin yanındayız. Meslek kuruluşlarının ve meslek mensuplarının görüş ve önerileri alınmadan dikkate bile almayan, ülke menfaatleriyle uyuşmayan birliklerimizi iktidar güdümlü yapılara dönüştürmek isteyen antidemokratik girişimlere derhal son verilmelidir. Bizler biliyoruz ki AKP'nin meslek odalarına ve baroya olan rahatsızlığının asıl nedeni toplumsal olanı koruma yolundaki inadımız ve gayretimizdir. Fabrikalarımızın, madenlerimizin, kıyılarımızın, ormanlarımızın, parklarımızın satılmasına karşı kamusallığı savunmamızdır. Gerici, muhafazakar uygulamalar karşısında ilericiliği, çağdaşlığı, laikliği savunmamızdır.
Faşizan baskıyı, ayrıştırıcı politikalara karşı eşitliği, özgürlüğü, kardeşliği savunmamızdır. Sermayenin sınırsız sömürü isteğine karşı emeği ve alın terini savunmamızdır. Türk Mühendis Mimar Odalar Birliği'ne, baroya, meslek odalarımıza nasıl saldırırlarsa saldırsınlar. Savunduğumuz değerlerden geri adım atmayacağız. İftiralarla örgütlerimizin yıpratılmak istemesine, ilerici ve toplumcu değerlerimizin ortadan kaldırılmak istenmesine izin vermeyeceğiz. AKP'nin demokrasiyi, hukuku ve kamusal varlığımızı çiğnemesine izin vermeyeceğiz. Tek adam, tek parti anlayışına karşı halkın çıkarlarını korumaya, demokrasiyi, özgürlükleri, çoğulculuğu savunmaya devam edeceğiz. Yaşasın dayanışma, yaşasın mücadelemiz.
Erol Başkanım teşekkür ediyoruz. Gördüğünüz gibi aramızda bizlere destek olmaya gelen çok güzel bir kızımız var. Ona da bir alkış rica edeceğim ben sizlerden. Dayanışmanın güzel yanlarından tabii ki sağ olsun. Şimdi sözü Adana Tabip Odası Başkanı Ahmet Hilal Başkanıma veriyorum. Ahmet Başkanım buyurun.
Merhaba. Adana Tabip Odası adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Son söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Tabip Odası olarak baronun, hekimler olarak da avukatların yanındayız. AKP'nin meslek örgütlerini ele geçirememesi sonucunda ele geçirmek için parçalayarak, bölerek yönetmeyi amaçlamakta. Ama meslek örgütleri AKP'nin bu tavrına biat etmeyecek, boyun eğmeyecektir. Biz hekimler olarak sağlığı şöyle tanımlıyoruz. Fiziksel, ruhsal ve sosyal olarak iyilik halidir diyoruz. Sosyal olarak iyi olabilmemiz için çevremizin temiz, doğamızın düzgün olması lazım. Aynı zamanda demokratik bir toplumda yaşamamız lazım ve hukukun üstünlüğünün olduğu bir toplumda yaşayabilmemiz lazım. Bu nedenle baroların yanındayız. Bu nedenle bunlar için mücadele ediyoruz. Bu mücadelenizde yanınızda olduğumuzu belirtiyoruz ve sizleri saygıyla selamlıyorum.
Ahmet Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Şimdi sözü Eczacılar Odası Başkanı Bürsel Yalbuzba. Bürsel Başkanım buyurun.
Teşekkür ederim Veli Başkanım. Değerli katılımcılar, hepinizi Adana Eczacı Odası'na saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu onurlu mücadelede biz de Adana Eczacı Odası olarak, tüm meslek örgütleri olarak Adana Baromuzun yanınızdayız. Şunu düşünmek lazım, baronun özelinde başlayan meslek örgütlerine müdahale, diğer meslek örgütlerine de sirayet edecek. Bir yasa yapılmak istenirken aslında yasanın gerekçesine bakmak lazım. Yasanın gerekçesi sunulurken bu yasayı kullanan meslek örgütlerinin görüşü alınmadan, onların bir talebi alınmadan böyle bir yasa değişikliği yapmak hukuksuzluktur tam anlamıyla. Bu demokratik yürüyüşte, bu katılımcılıkla demokratik haklarını arayan şu anda baromuz, ileride de tüm meslek örgütleri olacak. Biz de sonuna kadar yanınızdayız. Bu hukuksuzluk elbette sona erecektir ve meslek örgütlerine kesinlikle dokunulmayacaktır. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Gürsel Başkanım, çok teşekkür ederim. Değerli katılımcılar, programımız basın açıklaması sonuna geliyoruz. Sonrası buradaki merdivenlerde saat 5'e kadar oturma eylemi yapacağız. Devamında saat 5'te Baromuzun Adli Yardım Merkezi ve Hukukçular Derneği'nin olduğu binada meslektaşlarımızı bekliyoruz. Konuya dair sesimizi duyurmaya ve farklı yöntemlere dair meslektaşlarımızın düşüncelerini, fikirlerini, önerilerini almak üzere tüm Adana Barosu mensuplarını o toplantıya da bekliyoruz. Ben bugün bizlerle olan, bizleri yalnız bırakmayan tüm dostlara, meslek odalarına, sendikalara, sivil toplum kuruluşlarına, parti temsilcilerine ve siz değerli meslektaşlarıma, bizlerle bir arada bulunan, hassasiyet gösteren tüm katılımcılara şahsım ve Adana Barosu adına bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Tek başına.
Evet Mustafa.
Savunma susmadı, susmayacak. Savunma susmadı, susmayacak. Savunma susmadı, susmayacak.
Tutsak avukatlar onurumuzdur.
Tutsak avukatlar onurumuzdur. Tutsak avukatlar onurumuzdur.
Şöyle bir toplu fotoğraf alalım mı?
Olur başkanım.
Toplu fotoğraf alalım mı? Bir toplu fotoğraf alalım, sonra oturalım arkadaşlar.
Biraz geniş gel. Gelin. Gelin şöyle. Kes.